Yerleştiğini düşünüyorum. Gelelim bu tarafa arkadaşlar. Burada da dikkat ediyorsunuz, esas olan ehliyetsizliktir. Yani bu adam aslında tıpkı burada hani ikisi de ehliyetlidir demiştik ya aslında. Bu adam da aslında ehliyetsizdir. Yani hiçbir işini yapamaz. Bak ne dedik? Ehliyetsiz. Kendi işini kendi yapamaz. Varsa velisi işte, yoksa işte vasisi falan onlar yapacak. Anne baba vasi. Onlar yapacak. Buna o yüzden, çünkü neden? Sınır, bu adam ehliyetsiz. Ama diyoruz ki bak bu da deminkinin tam tersi. Buna da diyorum ki kardeşim sen tam ehliyetsiz bir insansın. Ehliyetsizsin. Sen işlemlerini yapamazsın diyorum. Az önce bir sürü hak dağıtmıştım ya. Hop hepsini süpürüp alıyorum önünden. Diyorum ki sen ehliyetsizsin. Sana ben hak vermem. Sen kendi işlemini kendin yapamazsın. Sen git annen baban gelsin, vasin gelsin, onlar yapacak. Döndüm arkama, bütün hakları yani bütün işlem yetkilerini topladım önünden giderken bir döndüm şöyle, içim gitti. La dedim her şeyi de topladık önünden be. Çok da ayıp oldu. Hadi bir iki tane şey bırakalım. Bir iki şeyi de kendi yapsın. Hani diğerlerini tamam velisi vasisi yapsın ama bir iki şeyi de kendisi yapsın be, ne olacak ki? Dedim. Bakın normalde hiçbir işlemini yapamadığı halde bazı haklarını, bazı şeyleri yapabilme yetkisi verdiğim için kendisine bu sefer de bunun ehliyetsizliğine sınır getirdim. Neler mesela? Arkadaşlar önce kim bunlar onu söyleyeyim. Ayırt etme gücüne sahip küçükler. Bakınız küçükten kastımız ne? 18 yaşından küçük herkes benim için küçüktür. Küçükse 18 yaşını doldurmadıysa ergin değildir. Dolayısıyla nedir? Ehliyetsizdir. Ama ne var? Bakın ayırt etme gücü var. Neyin ne olduğunu anlayabilir. O yüzden diyorum ki 1-2 işlemini kendi yapsın be. Ne olacak ki? Yani orada bir kıyamız dokunsun. Bir de arkadaşlar kısıtlılar. Kısıtlılar. Hani Emre Avşar örnek vermiştik ya. Demiştik ki Emre Avşar kısıtlandı. Dolayısıyla kendi işlemlerini kendi yapamayacak. Onun yerine vasi olan Hülya Avşar yapacaktı mesela. Ne oldu? Onu da kısıtladığımız için kendi işlemini kendi yapamayacak. Ama yine de biraz üzüldük. Dedik ki ya bir iki taneyi de yapsın be. Ne olacak ki? Yani her şeyde vasisi yapmasın. Ha demek ki bu iki tanesi bazı işlemlerini kendi yapabildiği için ona bir sınırlı ehliyetsiz diyoruz. Mesela neleri yapabiliyor arkadaşlar bu ikisi? Her ikisi için de söylüyorum. Mesela arkadaşlar 18 yaşından küçük, 16 yaşında bir, yani 17 yaşında bir çocuk olsun mesela. Onun bütün işlemlerini annesi babası yapıyor ya. Annesi babası çıkıp şunu diyemez. Kardeşim ben bunun babasıyım veya annesiyim. Bunun bütün yetkisi bende. Her şeyini ben yapıyorum. O zaman evlendirdim bunu be. Evlendiriyorum bunu ben. Olmaz. Tamam sen bunun velisisin, vasisisin, tamam. Bütün işlemlerini sen yapıyorsun ama bu evlenmek önemli bir şey. Bir sor bakayım çocuğa. Belki evlenmek istemiyor. Tam 17 yaşında aile izni evlenir ama çocuğun da fikri lazım kardeşim. Ha demek ki evlenme, Evlenme durumunda ne yapacaksın? Çocuğun da rızasını alacaksın. Çünkü neden? O ayırt etme gücüne sahip. Ya da Hülya Avşar şunu diyebilir miydi? Benim annem kısıtlı. Onun bütün işlemlerini ben yapıyorum, evlendiriyorum onu. Olmaz. Sen annenin de bir fikrini sor bakayım. Belki evlenmek istemiyor. Dolayısıyla evlenme. Ya da evlendi. Bir süre sonra gelin adayını, yani gelin hanımı beğenmedi bizim peder. Boşuyorum bunları be. Boşanma davası açtım ben çocuğum için. Yok kardeşim. Çocuk belki mutlu. Sana ne? Dolayısıyla arkadaşlar boşanma yine nedir? Bunlardan biridir arkadaşım. Bunu kişi kendisi talep etmek zorunda. Bunu onay vermek zorunda ki kendisi için boşanma davası açılabilir. Nişanlanma zaten evlenmeden önce o gelir. Çocuk nişanlanmayı da kabul etmeli. Ya da tam tersi nişan bozma. Burada bir de arkadaşlar ne var? Şuraya yazayım onu. Evlat tanıma. Evlat tanıma ne demek arkadaşlar? Şu demek. Evet, bu çocuk benim çocuğumdur, kabul ediyorum demek. Şimdi bir gün evde oturuyoruz mesela. Bizim 16 yaşında bir kardeşimiz evde bizimle beraber mutfakta, sofrada yemek yiyoruz falan. Düşünün mesela, hayal ediyoruz. Kapı çaldı. Açtı bizim baba kapıyı. Bir kız var orada, kucağında bir çocuk. Diyor ki bu çocuk senin oğlunun çocuğu. Adam bir şaşırdı. Ne oluyor lan dedi. Ne demek benim oğlumun çocuğu? Ya işte biz senin oğlunla işte bir hata yaptık. Çocuk doğdu. Bu senin torunun. He. Baba bakıyor, diyor ki ulan diyor bu harbiden de bizim çocuğa <laughs> benziyor be diyor. Doğru diyorsun kızım. Bu benim torunumdur diyor. Kabul ediyorum diyor. Ben onun velisiyim zaten. Ben kabul ettiysem tamam torunumdur. Olmaz. Çocuk her ne kadar küçük de olsa ayırt etme gücü olduğu için gelecek oraya. Evet diyecek. Kabul ediyorum. Bu çocuk benimdir. Ben bu çocuğu tanıyorum diyecek. O zaman ancak onun nüfusuna o çocuk geçirilebilir. Demek ki arkadaşlarım neymiş? Şu saydıklarımızı her ne şekilde kendisi ehliyetsiz de olsa ancak ve ancak kendisinin onayıyla yapabilirmişiz. Hani öyle ailesi yapar falan filan, vasisi yapar diye bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şurayı bir tekrar özetleyeyim. Şurada demiştik ki kişi normalde ehliyetlidir ama yine de her ne kadar ehliyetli olduğu için kendisine birçok yetki versek de şu iki kişiye ne yapıyorduk? Birkaç tane yetkiyi geri alıyorduk. Bakın diğer bütün işlemlerin normalde ehliyetli. Sadece bazı işlemlerde o yetkisini geri alıyoruz. Mesela evliler diğer eşin onayı olmadan bazı işlemleri yapamıyor demiştik. Yasal danışman atandıysa bakın diğer bütün her şeyini kendi yapar ama o yasal danışman atanan konuda o yetkilidir. O yüzden ehliyetine sınır gelmiş. Burada da tam tersiydi. Kişi normalde ehliyetsizdi, hiçbir işlemini yapamıyordu, hiçbir yetkisi yoktu. Ama ne yapıyorduk? Ayırt etme gücüne sahip küçüklere ve kısıtlılara diyorduk ki her ne kadar ehliyetsiz de olsan, aha bak biraz sınır koyduk, birkaç tanesini de kendin yapabilirsin. Ailen kafasına göre takılmasın diye evlenme, boşanma, nişanlanma, nişan bozma ve evlat tanımayı orada kişiye veririz. Şimdi şurayı anladıysak sizi bir adım daha yukarı taşıyacağım.
Öyle işlemler de vardır ki sınırlı ehliyetsizlerden bahsediyorum. Bunlar için derler ki, şuraya alayım, yasak işlemlerdir. Öyle işlemler de vardır ki ne kendisi yapabilir arkadaşlar ne de onun adına velisi vasisi yapabilir. Bakınız, kendisi yapamaz, ehliyetsiz çünkü. Velisi vasisi de yapamaz. Çünkü kendisi bu borç altına giremez. Neler bunlar mesela? Bağış, bağışlama. Yani velisi vasisi çıkıp çocuğa ait bir mal varlığını ben onun velisiyim, ben onun vasisiyim kardeşim, bağışladım gitti. Yapamazsın. Çocuk ya da kısıtlı kendisi çıkıp ya kardeşim ben kısıtlıyım ama işte çocuğum ama ayırt etme gücüne sahibim. Çıkıp işte şu malımı bağışlıyorum diyemez. Demek ki bağışlama şuradaki kişiler için her şekilde yasaktır. Başka? Kefalet. Bakınız şu iki kişi çocuk ya da kısıtlı. Ne onu velisi vasisi birine kefil yapabilir ne de kendisi ya benim işte ayırt etme gücüm var ben kefil oluyorum falan olmaz. Yasak işlemdir. Hiçbir şekilde yapılamaz arkadaşlar. Bağış dedik, kefalet dedik, vakıf kurma. Mesela adam çıkıp şunu diyemez. Benim oğlumun çok fazla malı mülkü var. Vakfettim onu be. Lösemili çocuklar yararına vakfediyorum onu. Olmaz. Yapamazsın. Ya da çocuk ya da kısıtlı. Benim ayırt etme gücüm var kardeşim. Malımı işte aynı şekilde lösemili çocuklar yararına vakfediyorum diyemezsin. Olmaz. Yasak. Son olarak arkadaşlar bağışlama, kefalet, vakıf kurma, mirasın reddi. Ne veli ya da vasi çıkıp çocuğu için vasilini yaptığı kişi için kalan mirası reddediyorum onun adına diyebilir. Ne de kişi kendisi çıkıp ben bu mirası reddediyorum diyebilir. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar